Burada hangi kuşlar var?
Papağan, papağan anne bunlar papağan.
Ne kadar büyük.
Bak. Sen de papağan. Hayır yok.
Jaco.
Sen de.
Jaco papağanıymış. Bunlar da sarı ve kırmızı alınlı Amazon papağanı diyor. Ama burada muhabbet kuşu da var sanki. Ahmet! Ahmet! Video çekiyorum oğlum.
Bir muhabbetler var salmada.
He?
Abi ne diyeyim, bir muhabbetler var salmada.
He.
Bak bak.
Bunlar da papağan. Ay, gagaları ne kadar sivri görünüyor. Yukarıda uçuyorlar ama.
Hadi gel Ahmet gel.
Burası hayvanat bahçesinin kuş bölümü. Buradakiler de sevda ve maskeli cennet papağanları. Sevda ve maskeli cennet papağanları. Sanırım şu gözlerin etrafında beyaz olanları maskeli cennet papağanı diyorlar. Diğerleri de zaten sevda papağanı.
Hiç bile.
İçine girmiş. Ay çok komik içinde.
Bu neymiş? Cennet papağanı.
Bu yavaş.